Oyun başladı. <coughs> Hep sen mi saldıracaksın kızıma? Saldır kızım şuna. Saldır kızım. <laughs> Ulan mermi gibiler ya. Ne yapıyorsun? Kameramla oynama. Hadi bak orada. Nezaket oradan bakıyor sana. Saldır kızım nezaket şuna. Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Her izleyen abone olsa şu ana beş bin abonem olmuştu. Kızım, oğlum. Saldır kızım, saldır kızım nezaket. Hadi nezaket. Bak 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 nasıl takla attı, nasıl takla attı. <laughs> Nezaket de fena ha. Hadi bakalım kim yenecek. Saldır kızım, saldır kızım. İki tane bal. İki tane bal çocuk. Saldır kızım. Bebeğim. Şu Haydar'a saldır, Haydar'a. Şu Haydar'ın üstüne atla. Tosunum, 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 tosunum. Nezaket ve Haydar. Yeni maceraları devam edecek.